Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elimizde Asus X553M serisi bir bilgisayarımız var. Şu an için açılmıyor arkadaşlar. Üzerinde adaptörü var, 19 voltluk. Öncelikle adaptör voltajını kontrol edelim. Laptopta power düğmesine bastığınızda enerji gelmiyorsa, led ışıkları yanmıyorsa öncelikle yapmanız gerekli olan işlemler var arkadaşlar. Öncelikle adaptör voltajını kontrol etmeniz gerekiyor. Daha sonra adaptör voltajı varsa sırasıyla bataryayı çıkartmanız gerekiyor. Bataryadan sonra hard disk, RAM üzerindeki çıkarabileceğiniz pratik olan donanımları sökerek enerji gelip gelmediğini sizler kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Bu noktadan sonra baktınız hiçbir şekilde tepki yok, hala power ışığınız yok ise bu noktadan sonra iyi bir ustaya, işi bilen servislere laptopunuzu emanet etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle Asus laptopumuzun orijinal Asus adaptörünün kontrolünü yapalım, voltaj kontrolünü. Üzerinde yazan değerler 19 volt 1.75 amper yazıyor arkadaşlar. Yani bu adaptörde benim 19 voltu görmem gerekiyor. Öncelikle fişimizi takalım. Adaptörümüzün ölçümünü yapalım. İçi kırmızıdır, dışı eksidir arkadaşlar. Bakın 19.46 volt adaptörümüzde var. Demek ki bu problem öncelikle adaptörü kontrolünü yaptığımız zaman adaptörden olmadığını görüyorsunuz. Bu noktadan sonra power ışığının niye yanmadığını anlayabilmek için laptopumuzu açıp içerisinden sırasıyla hard disk, RAM, batarya sökümlerini yaparak enerjimiz gelecek mi hep beraber görelim. Örneğin sizler bu durumda ne yapabilirsiniz? Bilgisayarınız power tuşuna bastığımız halde enerji almıyor. Bilgisayarımız açılmıyor. Evde açtınız, bilgisayarınıza enerji gelmiyor. Power butonuna basıyorsunuz. Hiçbir şekilde bilgisayarınızda görüntü yok. Bilgisayarınızın açılmadığından eminsiniz. Bunu servise ya da tamire götürmeden önce evde sizler neler yapabilirsiniz? Bunu kısaca size anlatmak istiyorum arkadaşlar. Sırasıyla yapabilecekleriniz var. Nedir bunlar? Öncelikle arkasındaki bataryayı çıkarıp tekrar takınız. Daha sonra RAM'leri çıkarıp tekrar takınız. Hard diski çıkarıp tekrar takınız arkadaşlar. Sizin ilk anda yapabilecekleriniz bunlar. Tabii ki şunu da göz ardı etmemek lazım. Ben ilk anda adaptörümün voltajını ölçtüm arkadaşlar. Bazen siz uğraşırsınız, piliniz bitmiş olur. Olabilir. Pilinizin de adaptörünüzün de bozulmuş olabilir. Yani burada yeterli voltajı almazsa bilgisayar tekrar kendini açamaz. Batarya da bittiği için siz açılmadığını zannedersiniz. Bu nedenle öncelikle adaptörünüzün voltajını ölçünüz. Bunu ölçtük.
Ve daha sonra bazı bilgisayarlar komple burada olduğu gibi, bakın burada olduğu gibi kapalı kasa olabilir arkadaşlar. Bunlar kapalı. Eski tip bilgisayarlarda burada göz gözdür. Buradan her bir gözü açarak RAM'i, hard diski çıkarıp yerine takmanız çok kolay. Bataryayı da çıkarabilirsiniz. Ama maalesef yeni nesil bu tarz bilgisayarlarda tüm malzemeler bu kapağın altında. Bunlara nasıl ulaşabilirsiniz? Dikkatli bir şekilde bu yuvadaki vidaları sökerek arkadaşlar, dikkatli bir şekilde bunu söktükten sonra şuradan açıyorsunuz. Alttaki vidaları söktüğümüzü düşünüyoruz. Dikkatli bir şekilde üst kapağı çok acele etmeden arkadaşlar. Çünkü buradaki klavye, touchpad, flex kabloları anakarta bağlıdır. Bunları koparabilirsiniz. Bu nedenle acele etmiyoruz. Bunu şöyle araladıktan sonra altta tırnaklıdır bunlar. Şöyle şuradakiler, şu flex kablo bu touchpad'den, dokunmatikten gelen flex kablo, bu da klavyenin arkadaşlar. Bunu buradan, şurada onların yerleri vardır. Tırnaklıdır bunlar. Bunları buradan açtıktan sonra şu şekilde içinden dikkatlice araladıktan sonra çıkarıyorsunuz ve üstündeki klavyeyi alabiliyorsunuz. Şimdi geldik buraya arkadaşlar. İlk yapmamız gerekli olan hard diskimiz var burada. Hard diski sökmek olacak. Hard diski sökmeden önce ilk önce arkadaşlar bataryayı sökmemiz gerekiyor. Bataryayı sökelim. Öncelikle bataryanın sökümünü yapalım. Enerjimiz gelecek mi? Çoğunlukla bu tarz arızalar arkadaşlar bataryadan kaynaklanıyordur. Bazen enerji gelmiyor. Batarya da bunu engelleyebiliyor. Bir sökelim bataryamızı, bir bakalım enerjimiz gelecek mi? İlk anda power ışığımız yanmıyordu. Enerjimiz yoktu. Adaptörümüzün ölçümünü yaptık. Adaptörümüz çalışıyor. Ama buradaki bataryamızı sökelim arkadaşlar öncelikle. Bataryadan başlıyoruz. Evet, bakın burada yine tırnaklıdır. Şöyle bunu arkaya itiyoruz arkadaşlar dikkatli bir şekilde. Acele etmiyorsunuz. Sakin bir şekilde. Ve daha sonra bazıları çekmelidir. Bunlar tırnaklı arkadaşlar. Yukarıya kaldırmanız gerekiyor. Bakın kaldırdım. Şu an bataryam çıktı arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir bataryası var. Bataryayı kontrol ediyorsunuz. Herhangi bir şişme, delinme, yanma var mı diye. Böyle de olabilir. Ama şu an için bataryada gözle görülür bir durum yok arkadaşlar. Kenara ayırıyoruz. Önce enerjimi takmak istiyorum. Bataryamı söktüm. Bakın enerjim geldi arkadaşlar. Bakın ilk anda burada power ışığım yanmıyordu. Başlatalım. Evet, bakın power ışığından tetik de aldı. Şu an için açıldı. Dediğim gibi buradaki enerji gelmemesi, power ışığımızın yanmaması tamamen bataryadan kaynaklanıyormuş. Bilgisayarımızda şöyle de bir sıkıntımız var arkadaşlar. Üzerinde hard diskteki sesi duyabiliyorsunuz. Hard diskle ilgili sıkıntı var.
Laptop'tan öncelikle bataryamızı söktük. Enerjimiz geldi. Demek ki buradaki problemi yaratan bataryaymış arkadaşlar. Bir sorunla daha karşılaştık. Buradaki hard diskte de sıkıntı var. Şöyle ki bizi direkt BIOS'a atıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bu tarz eski nesil hard diskler zamanla eskiyorlar. İçerisindeki malzemeler deforme oluyor. Darbeden dolayı, hareketten dolayı sıkıntı yaşanıyor. Şu an için direkt BIOS'a atıyor. Muhtemelen belki bunu hard diskte yapmış olabilir arkadaşlar. Biz tesadüf olarak önce bataryayı söktük, enerjimiz geldi. Şu an diskimiz üzerinden bir klavyemizi takıp buradan kontrolünü yapabiliriz arkadaşlar. Muhtemelen hard diskle de ilgili sıkıntı var. Bakın kapatayım. Tekrar açayım. Sesi dinleyin. Hard diskin de sesinden anladığım üzere arkadaşlar. Bakın. Arızalı olan bir hard disk bu şekilde ses çıkarır. Evet bakın zaten görüntü de gelmiyor. Direkt BIOS'a geçmesi gerekiyordu. Evet. Bakın uzun süre bekliyor. Yani hard disk okuması ile ilgili sıkıntı var. Bataryamızın vidalarını taktık. Şurada az önce söylemek istediğim soket buydu arkadaşlar. Bakın bunu üzerinden getirip bu şekilde bastırıyorsunuz. Tırnaklıdır, içine oturuyor. Ve daha sonra şuradaki metal kısmı kendinize doğru, yani plastiğin üzerine çekiyorsunuz. Evet bakın bu kadar basit arkadaşlar. Bunu sizler de yapabilirsiniz. Şu an için batarya ile ilgili sıkıntımız yok. Yerine taktık. Evet metal kısmı da oturttuk. Buradan öncelikle hard diskimizi sökelim. Hard diskimizin vidalarını aldık. Size hard disk sökmeyi de, hard disk nasıl sökülür onu da öğreteyim arkadaşlar bilmeyenler için. Muhtemelen çoğumuz biliyordur. Şuradan takıldığı için böyle arkaya hafif itiyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Sökmeyi bilmeyenler için arkaya ittik. Buradan bunu alıyoruz arkadaşlar. 500 GB'lık Seagate bir hard disk var üzerinde. Bunlar genelde problemli hard diskler arkadaşlar. Önüme çok fazla sıkıntılı hard disk geliyor. Genelde de Seagate'in çıkıyor bu tarz ürünler. Bilmiyorum yani bunların kronik arızaları herhalde. Çok sık arızalandıklarını görüyorum hard disklerini. Seagate marka özellikle. Şimdi enerjimizi verelim. Bir de hard disk bakalım. Evet, enerjimiz geldi. Açalım.
Bakın direkt BIOS'a geçti arkadaşlar. Hatırlarsanız niye hard disk bozuk dedim. Bunu göstermek için söktüm zaten. İlk anda hard disk üzerindeyken hard disk sesini duyuyorduk. Aşınmadan dolayı bir ses geliyordu. Dinlettim size. Ve uzun süre bekledikten sonra BIOS'a geçiyordu. Ama hard diski çıkarttıktan sonra dikkat ederseniz direkt BIOS'a geçti. Bakın kapatıyorum. Bunu böyle de anlayabilirsiniz. Yani bazen uzun süre bekliyorsa hard disk arızasıdır arkadaşlar. Bakın açıyorum. Direkt BIOS'a geçmesi gerekiyor. Bakın direkt BIOS'a geçti. Bunları niye anlatıyorum? Dediğim gibi bilmeyenler için, yani hangi arıza nereden olabileceğini anlamak için uzun süre bekliyorsa, BIOS'a geçmekte zorlanıyorsa bunların muhtemel arızaları hard disktir. Burada arızalı olan hard diskimizin yerine SSD alarak hem bilgisayarımızı hızlandıracağız arkadaşlar, hem de daha performanslı bir bilgisayar elde etmiş olacağız. Evet, şu an için bilgisayarımız bu şekilde kalsın. Siparişimizi verdik. Arızamızın ne olduğunu çözdük arkadaşlar. Enerjimizin gelmediğinin nasıl bulabileceğimizi sizlere anlatmaya çalıştım. Sizler de bu adımları izleyerek kendiniz de evde bu tarz küçük arızaları yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bundan sonra SSD'yi takarak bilgisayarımızı kullanır hale getireceğiz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.